Bugün kısaca radyolojideki iki önemli tetkik, kısaca B T ile gösterilen bilgisayarlı tomografi ve M R ile gösterilen manyetik rezonans arasındaki farklardan bahsedeceğim. Ee, bilgisayarlı tomografide kalem ucu inceliğindeki e, radyasyon dalgaları kullanılarak hasta masaya yatırıldıktan sonra gantri dediğimiz halka içerisinde görüntülenmek istenen vücut bölgesinden kesitler alınıyor. M R'da da elektromanyetik dalga içerisinde hasta bir tünel içerisinde yine masaya yatırılarak radyofrekans dalgaları kullanılarak yine görüntülenmesi istenilen bölgeye göre kesitler alınıyor. M R ile B T arasındaki en önemli fark M R'da yumuşak doku çözünürlüğünün daha yüksek olması. Bu bize özellikle nöroradyoloji ve kas iskelet sisteminde görüntüleme avantajı sağlıyor veya onkoloji hastalarında aranan patolojiye göre. M R tetkikleri, B T'nin avantajı ise M R tetkiklerinin B T'ye göre daha uzun sürmesi. B T tetkikleri dakikalar içerisinde birkaç dakikada tamamlanırken M R tetkikleri yapılan görüntüleme alanına göre yarım saat, otuz otuz beş dakika gibi sürelere uzayabiliyor.